Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle Maliye Bakanı'na grubumuzun tüm konuşmalarını dikkatle dinlediği için teşekkür ediyorum. Sonrasında da Maliye Bakanı'na samimiyetle bir soru sormak istiyorum. Sayın Maliye Bakanı, bu ülkede bakan olmanın şartlarından bir tanesi saraya girildiğinde vicdanını bir kenara bırakmak mı? Ya da bakan olurken, bakan olmanın şartlarından bir tanesi ya bir aşı mı yapılıyor, bir ilaç mı veriliyor? Bakan olduktan sonra vicdanını bir kenara bırakacaksın, vicdansız olacaksın diye. Biz günlerdir burada bakanlar geliyor, muhalefet olarak önerilerde bulunuyoruz, eleştirilerde bulunuyoruz. Diyoruz ki bu bütçe olmaz, bu bütçe doğru değil diyoruz ama bakanlara baktığımızda karşımızda adeta bir duvar görüyoruz. Çünkü bugüne kadar bütçesi geçen bakanlıklarla ilgili muhalefetin hiçbir önerisi, hiçbir eleştirisi dikkate alınmadı. Ama ben bugün sadece vicdanınıza seslenmek istiyorum ki görüyoruz ki ama sizlerde maalesef vicdanın zerresi dahi kalmamış. Neden? Yani ağır bir şey söylüyorum, vicdansızlık diyorum ama sebebi şu Sayın Bakan. Eğer bu ülkenin Maliye Bakanı'nda vicdan olsaydı açlık sınırının 30 bin lira, yoksulluk sınırının 97 bin lira olduğu bu zamanda siz emekliye 16 bin lirayı, asgari ücretliye 22 bin lirayı reva görmezdiniz. Sayın Bakan, maalesef siz o kadar vicdansızsınız ki, vicdanınız o kadar körelmiş ki siz bu ülkede emeklinin, asgari ücretlinin yoksulluk içerisinde yaşama hakkını dahi elinden almışsınız. Siz bu ülkede asgari ücretlinin, emeklinin açlık içerisinde yaşama hakkını dahi siz elinizde almışsınız. Sayın Bakan, size şimdi 2024 yılından bir haberden bahsedeyim. 2024 yılında 24 yaşındaki İngiliz genç İngiltere'de bir ayda harcadığı para ile gelmiş Antalya'da 5 yıldızlı bir otele yerleşmiş ve bir ay boyunca tatil yapmış. Peki gelelim bizim ülkemize, gelelim bizim emeklerimize. Hemen yanı başımız Ankara Ulus. Günlerdir burada kürsüde muhalefet bahsediyor, anlatıyor. Sayın Bakan, muhtemelen sizin haberiniz yok, ben tekrar edeyim. Hemen yanı başımızda Ankara'da Ulus'ta emekliler maaşları ev tutmaya yetmediği için günlük 200 lira ödeyerek odada kalıyorlar. Sayın Bakan, haberiniz var mı? Eğer gerçekten sizde vicdan olsaydı Ankara'da, Ulus'ta, yanı başımızda biz bu rezaleti görmezdik. Bu rezaleti o emeklere yaşatmazdık. Ve o emeklerin günde 200 liraya kalmak zorunda kaldıkları odada banyo yok, tuvalet yok Sayın Bakan. Banyo için ayrıca günlük 100 lira para ödemek zorundalar. Eğer gerçekten sizde vicdan olsaydı emekliler bugün bu halde olmazdı. Şimdi Sayın Bakan, ben size örneklerle anlattım. Bilmiyorum anladınız mı? Başka şekilde anlatayım Sayın Bakan. Sayın Bakan, Yüce Allah der ki, benim yanıma her şeyiyle gelin, affederim. Ama kul hakkı ile gelmeyin, onu ben değil kulum affeder diyor Yaradan.
Tekrar edeyim Sayın Bakan, anlamanız için. Benim yanıma her şeyiyle gelin, affederim. Fakat kul hakkı ile gelmeyin, onu ben değil kulum affeder diyor. Peki sarayın günlük harcamasının 58 milyon olduğu bu zamanda emekliye 16 milyon vermek, asgari ücretliye 22 bin lira vermek kul hakkı yemek değil midir? Ve yine ifade edelim. Kul hakkı yemek günahların en büyüğüdür, haramdır. Gelin Sayın Bakan, gelin kul hakkı yemekten vazgeçin. Günahların en büyüğünden vazgeçin ve bugün gerçekten bu ülkede milyonlarca emeklinin, milyonlarca asgari ücretlinin insanca yaşanabilir, yaşayabilecekleri bir ücreti hep birlikte belirleyelim. Değerli arkadaşlar, sevgili halkımız, sevgili asgari ücretliler, sevgili emekliler, gelelim çareye. Emin olun çaresiz değilsiniz, çare sizsiniz çünkü. Gelin emekliler, asgari ücretliler, birleşin, örgütlenin. Sizler bu iktidarın, bu kul hakkı yiyen, bu günaha giren iktidarın hazırladığı bütçeye mahkum değilsiniz. Gelin örgütlenin, birleşin ve kendi bütçenizi kendiniz hazırlayın, kendi bütçenizi kendiniz yapın. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz. Van Milletvekili Sayın Gülderen Varlık, buyurun.